Tavamı önce ısıttım. Sonra kıymamı aldım. Kıymamın rengi dönünceye kadar bu şekilde biraz kavuracağım kıymamı. Ben soğanlarımı, sarımsaklarımı hazırladım arkadaşlar. Patateslerimi soydum. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Bir çay bardağı soğuk su ilave ediyorum. Bunu da biraz daha pişireceğim kıymamı. Bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum arkadaşlar. Daha sonra üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Soğanımı ilave ediyorum. Sarımsağımı ilave ediyorum. Ve biberimi, kapya biberimi ilave ediyorum. İsteyen kapya biber koyabilir, istemeyen koymaz. Bu tamamen isteğe bağlı bir şey. Ben yemeklerde çok sevdiğim için muhakkak kapya biberimi kullanıyorum. Ayrı bir lezzet. Benim yazdan kalan domatesim vardı. Ben onu kullanıyorum arkadaşlar. Bir on dakika kadar pişirdim. Şimdi domates sosumu ilave ediyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı biber salçam var. Ben onu koyuyorum. İsterseniz siz domates kullanabilirsiniz. Domates salçası. Karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı. Pul biber ilave ediyorum. Bu da bir tatlı kaşığı kadar falan. Daha sonra maydanozumu ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum.
<clears throat> Şimdi malzememi karıştırıyorum. Bir on dakika kadar da bu şekilde pişireceğim. İyice karıştırıyorum. Ben de bu arada patateslerimi doğrayacağım arkadaşlar. Yemeğimin sosu içeride olurken yaklaşık burada iki kiloya yakın patates var. Patateslerimi bu şekilde halka halka doğruyorum. Şu kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Bu şekilde bütün patateslerimi doğrayacağım. Şimdi patateslerimi kızartıyorum. Çok kızartmayacağım. Bir ters düz yapacağım arkadaşlar. Fırına koyacağım için çok aşırı pişirmeyeceğim. Patateslerim pembeleşti. Bunları alıyorum arkadaşlar. Patateslerimi yerleştiriyorum tepsiye. Yapışmış bunlar biraz. Şöyle. Ara ara boş bırak bulduğum her yere koyuyorum. Bunu evinize misafir aldığınızda Ramazan ayında e, akşam yemeklerini rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Lezzeti çok güzel oluyor. Kanalımı beğenip abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Bunu soranlar oluyor. Bazı arkadaşlarımız bilmediği için beni Instagram'dan, Face'ten takip edebilirsiniz. Patatesimi kızarttım. Şimdi iç sosunu döküyorum arkadaşlar. İsterseniz buna patates oturtma ya da patates musakka da diyebilirsiniz. Şöyle yapayım. Bu şekilde iç harcımı yerleştiriyorum. Her yerine gelecek şekilde.
Tekrar üzerine patateslerimi yerleştiriyorum. Aslında pratik bir yemek. Rahatlıkla işten geldiğiniz zaman da hazırlayabilirsiniz. Patateslerim biraz üst üste gelmiş. Üzerine kaşarlarımı koyuyorum. Bir yirmi dakika kadar fırına vereceğim. İsterseniz çeri domates koyabilirsiniz üzerine. Yemeğim hazır arkadaşlar. Ben bunu yirmi dakika kadar pişirdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.